Arkadaşlar merhaba. Ee, Stacking Game, yani istifleme oyunu, yani şey e, bizim Türkiye'de Jenga olarak bilinen oyunun kutu açılışını yapacağım. Bu tabi yurt dışından geldiği için böyle değişik altmış parçalık bir puzzle. Pardon, bir altmış parçalık bir ahşap. Açtık sonunda kutusunu. Önce göstereyim şöyle. Bu şekilde istiflenmiş ve plastiklenmiş şekilde geliyor. Oyunu zaten biliyorsunuz tabudan dolayı. Şöyle yapayım, dikelteyim. Herkes bu resimde gördüğü gibi sırayla çekiyor içinden, arasından bir çubuğu çekiyor ve devirmemeye çalışıyor. Kim devirirse şu arkadaş gibi oyunu kaybediyor. Oyun bu şekilde. Ürünler de böyle arkadaşlar. Kutu açılışı olsun diye birazcık yırtalım bakalım, tam olmasa da. Çünkü oynamayacağım. Oynamak istemediğim için. Oynama durumu olmadığı için de şey yapmak istemiyorum. üç böyle istiflemişler. üç de karşılıklı. Bunları aradan oradan buradan çekerek oynuyorsunuz. Bu videoda bu kadardı. Umarım izleyen arkadaşlar için bu oyun ve oyun ve kutu açılışı işine yarar. Böyle bir ürün almayı düşünürlerse de kutunun içerisinden çıkacaklar hakkında fikir sahibi olurlar. Jenga gibi burada numaralar yok. Ama bildiğin direkt ahşap, yani direkt istifleme. İstiften çek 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 çek, en son yıkan kaybeder. Şimdi hoşça kalın. Bu video bu kadardı.